Davet ediyorum. Kısa erkeklerde 40-44 yaşta ilk olarak üçüncü Cengiz Serin, alkışlar onun için. İkinci olan sporcu Haşim Köksal. Ve şampiyon Oğuz Özçelik. 1.11.49'luk derecesiyle kısa erkek 40-44 yaş aralığında şampiyon oldu ve ödüllerini İl Emniyet Müdürümüz Sayın Fatih Kaya'dan aldılar. Aynı zamanda diğer ödüllerimizi de takdim edelim Sayın Kaya.
Tebrik ediyoruz tüm sporcularımızı. Fotoğrafı sizle birlikte istiyorlar. Bir alkış alabilir miyiz? Teşekkür ediyorum.